Herkese merhaba, Goca Gız'a hoş geldiniz. Ben Beyza. Geçen haftaya kadar izlediğiniz videoların hepsi maalesef yangından önceki videolardı. Biz o zaman Hisarönü Körfezi'ndeydik. Ben Hisarönü Rehberi başlığı altında bir video serisi başlatmıştım. Oradaki koyları tek tek anlatacaktım. Fakat maalesef tam ikinci videoyu çektikten sonra yangın başladı. Zaten bir anda hepimiz aynı aşamalardan geçtik. Önce ne olduğunu anlayamadık. Sonra birbirimizi suçladık, devleti suçladık, yakanları suçladık, doğalını anlayamadık. Sonra bir anda çoğaldı, yapmamız gerekenleri yaptık derken 10 gün, 15 gün çok kötü günler geçirdik. Tam bunu atlatıyoruz derken maalesef kuzeyde, Karadeniz'de çok kötü seller yaşandı, felaketler yaşandı. Ben herhangi bir yangın videosu çekmedim tabii ki. Yani o anda onu çekmek bile aklıma gelmedi. Kim ne yaptı, ne yapmadı tartışılır. Herkes eminim elinden geleni yapmıştır. Fakat o haftadan sonra benim videoyu paylaşmamın sebebi insanların oradaki rezervasyonlarını iptal etmemeleri içindi. Çünkü sonuçta zaten pandemiden dolayı sezona çok geç başlandı. Bir de üzerine böyle bir şey yaşanınca orada çalışan insanlar, ki biz de buna dahiliz, sadece bir sezonda zaten iş yapıyoruz. Yarısı pandemiyle, yarısı yangınla geçerse bu insanlar nasıl toparlanacak? Tabii ki toparlanmaları için ayrı bir yerden desteğe ihtiyaç var ama bizim de destek olmamız gerekiyor. Oraya giderek, otellere giderek, restoranlara giderek en azından kalkınmaya destek olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bu sebeple ben videoları paylaştım. Biz artık Hisarönü'nde değiliz. Göcek'e geldik. Kasım'a kadar da Göcek'te turlarımıza devam edeceğiz. Zaten programımız bu şekildeydi. Fakat iptal olan turlarımızdan sonra bize Göcek'e geldik. Buradan devam ediyoruz. Daha fazla kötü şeylerden bahsedip canınızı sıkmak istemiyorum. Biliyorum beni biraz bunları unutmak için izliyorsunuz. Evinizde eğer siz de açtıysanız, beni izlemeye başladıysanız artık Göcek'i gezeceğiz birlikte. Biz şu anda marinadayız. Bu hafta babam yok. Ben tek başıma çıkıyorum tura. Şu anda Göcek'te marinadayız. Bugün günlerden cumartesi. Bir hafta boyunca misafirlerimizle birlikte gezeceğiz. Ben de burada gittiğimiz koyları anlatmaya devam edeceğim size. Umarım keyifle izlersiniz.
Marinadan çıkış yapmadan önce birkaç hazırlık yaptım. Önce biraz onlardan bahsedeyim size neler yaptım diye. Zaten tekne dün temizlendi, yıkandı, dezenfekte edildi. Onların hepsi dün bitmişti. Fakat şimdi seyre çıkmadan önce ne yaptık? Önce bütün su depolarımızı doldurduk. Şu an hala kara marinadaki elektriğe bağlıyız. Onu sökeceğiz en son çıkmadan önce. Botun içinde su vardı. Bütün halatlarımızı onun içine koyuyoruz. En azından bir gün tuzlu suda kalmasın, yumuşasın diye. Halatların hepsini teknenin kıçına, pushpitlere sabitledim. Bunlar kıçtan kara yapacağımız halatlar, uzun halatlar. Onları orada kururken ben de botun içindeki suyu boşalttım. Büyük bir çoğunluğunu kovayla, sonra çamçakla boşalttım. Başka ne yaptım? Navigasyon enstrümanlarının kapaklarını çıkardım. Onları açtım. Telsizimi, Navionics'imi hazırladım. Çöpleri atacağız. Daha sonra tabii ki bir checklist var çıkmadan önce kontrol etmeniz gerekenler diye. İşte motoru yağına, suyuna bakacaksınız. Çalıştırdıktan sonra su attığına emin olacaksınız gibi. Zaten bütün eğitmenlerin benden daha iyi bildiği, öğrettiği şeyler bunlar. Genel olarak bunları dikkat ediyoruz çıkış yapmadan önce. Her şeyin emniyetli, güvenli olması gerekiyor. Daha sonra kafamıza bir rota belirliyoruz. Çıkış yapmadan önce marinanın palamarını arıyoruz. Telsizden tabii ki. Geliyorlar, bizim çıkışımıza yardımcı oluyorlar. Sonra da biz belirlediğimiz rotaya doğru seyir yapıyoruz. En son çıkış yapmadan önce kara elektriğini çektikten sonra şu anda kara elektriğinden aldığımız için bu tarafa bakıyor. Bunu kapatacağım. Gerekirse invertörü açacağım ve bunu invertör tarafına çevireceğim. Şu anda karadan aldığımız için bu açık. Gördüğünüz gibi 220 devrede. Tabii ki dışarının net olması gerekiyor ama aynı zamanda içerinin de net edilmesi gerekiyor. Şu anda çok hazır değiliz. Bir kısım alışverişte hala. Onlar geldikten sonra teknenin içini de net edeceğiz. Yani hiçbir şeyin devrilmemesi gerekiyor. Çekmecelerin kilitli olması gerekiyor. Gibi şeyleri yerine getirdikten sonra tam olarak hazır olacağız ve çıkış yapacağız. Ters indikten sonra hemen kafanızı kaldırdığınızda, hatta bu inip çıkarken böyle kolay olsun diye buraya koyulmuş. Bunlar salon ve mutfak, buradaki ışıkları kontrol ediyor. Yangın tüpü burada iki tane harita masasının altında, bir tane ortada. Burası salon ve mutfak için olan kısım ve kameralarımız da yatağın altında hepsinde var. Buzdolabının kapağını şuradan çekip açıp ittirdiğim zaman bu kilitleniyor, düşmez. Ama yine de elimde bir şey varsa şuna dokundurduğum anda kapanıyor. O yüzden insan unutabiliyor. Evdeki gibi değil. İlk gününüz tabii ki. O yüzden mutlaka bir elinizle kapağı tutun ki elinize düşmesin. Bu nispeten daha hafif. Bu daha ağır olduğu için acıtıyor. İkisi de aynı mantık. Böyle zorlamayın kapatmak için. Tele dokunmak kapatmak için yeterli. Günaydın.
Günaydın. Dün Küçük Sarsala koyuna yanaştık. Yanaştığımız zaman hiç rüzgar yoktu diyebilirim. Böyle 1-2 knot civarında falan bir şeyler esiyordu. Ondan sonra öğlen saatlerinden itibaren tam böyle Borda'dan, şu dağdan inen bir sağanak başladı. Akşamüstüne kadar devam etti. Gece biraz dindi derken oh dedim, rahat rahat yatacağım. Ondan sonra saat tam 12 oldu. Rüzgar şiddetlenmeye devam etti. Böyle duruyor duruyor, biraz esmiyor, hiç esmiyor. Ondan sonra bir anda 20 knot sağanak bindiriyor. Rüzgarı tabii Borda'dan almak normalde pek olağan bir şey değil. Yani normalde demir atarız, alargada dururuz. Rüzgar sürekli baştan gelir, teknenin kıçından çıkar gider. Ona göre de dönersin sürekli. Çok gürültü yapmayayım, uyuyanlar var. Evet, alargada işte rüzgarın geliş açısına göre dönersin sürekli. Kıçtan kara yaptığın zaman bir şeyleri zorluyormuşsun gibi geliyor bana. Hani rüzgar nereden gelirse gelsin sen kıçtan kara yapabiliyorsun. Bu durumda mesela rüzgar bizim iskele bordamızdan geliyor. Şu arkadaki dağdan indiriyor sürekli. Hani tekneye uygun olmayan bir rüzgarı sürekli yandan alıyorsunuz. Öyle olunca da uyku tutmuyor. <laughs> Özellikle de demiri siz attıysanız tavşan uykusu yani, sürekli uyu uyan. Ben de o yüzden havuzluğa çıktım. Gece orada uyudum. Sürekli işte garip bir şey yani bu teknede biraz yaşadıktan sonra insan vücudu tekneyle birleşiyor sanki. Hani teknedeki küçücük bir değişikliği hissedip uykunuzdan uyanıyorsunuz. Böyle hafif 5 derece sancağa kaysa uyanıyorsun. Rüzgar bir tık artsa uyanıyorsun. Sorumluluk sendeyse uyanıyorsun tabii. Ya da kendi teknense herhalde. Değişik bir his. Neyse, Allah'tan sorunsuz geçti. Çok iyi demir atmıştım. Şu anda 15 metreye 80-85 metre zincir sermiştim. Gayet iyi, sorunsuzdu. Sabah da zaten rüzgar bitmişti. Küçük Sarsala'nın en sevdiğim kısmı. Böyle dimdik bir dağ. Tam denize geldiğinde bitiyor. Bitiminde yani böyle masmavi bir deniz var. Çok güzel. Ama bütün sağanakları da gece oradan indirdi işte.
Gece çok rüzgar olduğu için bu güneşliği indirmiştim. Çünkü bunlar çok rüzgar tutuyor. Tekneyi saçma sapan zorluyor. Şimdi tekrar geri takacağım. Çünkü güneş güverteye vurduğunda içerisi inanılmaz sıcak oluyor. Bunu takmak zorundayım. İşlem tamam. Şimdiki planım biraz hava durumuna bakmak. Kahve içip denize girmek. 1, 2, 3. Çok güzel. Hatıramız kalsın. İyi geldi.
Evet, sabahki sarsala çekiminden sonra ben tabii ki yine tek başıma olduğum için ne halatları çözerken ne de seyirdeyken video çekmeyi tamamen unuttum. Bu benim işim değil diye hep <laughs> söylüyorum ama artık biraz daha herhalde çekmem lazım. Ama bir yandan halatı al, bir yandan tekneyi tut, bir yandan yelken aç falan, video ikinci planda kalıyor. Ama söz veriyorum, ailemle gezdiğimde, tek başıma gezdiğimde çok çok güzel, daha güzel videolar çekeceğim. Biraz aksattığımı, ara verdiğimi farkındayım. Bunun için kusura bakmayın lütfen. Benim işim aslında tekneyi kullanmak, yani kaptanlık yapmak, misafirlerimle ilgilenmek. Bunun da buna çok büyük bir desteği, katkısı olduğunu farkındayım. O yüzden bunları telafi edeceğim, söz veriyorum. Biz şu anda Sarsala'dan çıktıktan sonra bir yarım saate yakın yelken seyri yaptık. Güzel bir rüzgar vardı 15-20 knot arasında. Daha sonra Göbün'e girmeye karar verdik. Göbün'e bağlandık. Akşam yemeğini buradaki restoranda yiyeceğiz. Bir gün iskelede kalıp ihtiyaçlarımızı gideriyoruz. Bir gün de keyif yapıyoruz. Alarga'da istediğimiz gibi denize giriyoruz. Böyle bir gün aralıklı olarak böyle program yapmak güzel oluyor. Göbün şu anda güzel çünkü artık o yazın çok sıcakları geçti. Ben Temmuz'da falan buraya gelmeyi hiç sevmiyorum çünkü hiç esmiyor. Çok sıcakta bütün gün iskelede kalıyorsunuz. Ya akşamüstü gelip sadece yemek yiyip sabah ayrılmak lazım ya da bu mevsimlerde gelmek lazım. Biz şu anda Ağustos'un sonuna yaklaşıyoruz. Önümüzdeki hafta Eylül olacak. Evet, galiba öyle. Artık teknede gün kavramı da saat kavramı da hiçbir şey kalmıyor. Göbün'ü daha önce biraz bahsetmiştim videolarda. Buraya geldiğiniz zaman su alabiliyorsunuz. Soru olarak hep iskeleye bağlanmak ücretli mi veya yemekler ne kadar gibi şeyler geliyor. Bu tür restoranlarda, yani koylardaki restoranların büyük bir çoğunluğunda iskeleye bağlanmak için para istenmiyor, alınmıyor. Fakat tabii ki bu iskeleyi kullandığınız için karşılığında restoranda yemek yemeniz bekleniyor. O ikisi birbirini dengeliyor, yani racon diyeyim bu şekilde restoranlarda. Biz de iskeleye bağlandığımız için, suyunu kullandığımız için akşam da restoranda yemek yiyeceğiz. Son olarak da restoranın fiyatlarından bahsetmeyi atladım. Aslında menüden gösterecektim ama fix fiyat olduğunu hatırlayınca burada söyleyeyim dedim. Şu anda akşam yemeği için kişi başı 225 lira alıyorlar. Bunun için de 5 veya 6 çeşit meze, balık, tatlısı, meyvesi, çayı, kahvesi hepsi içinde. Yani kişi başı alkolsüz fiyat böyle. İsterseniz buna sabah kahvaltısını da eklersiniz. İşte onun artık ne kadar olduğunu bilmiyorum. Bir de alkol tabii ki sizin tercihinize kalmış. Aslında bu restoranları düşününce bu fiyatlar fazla değil. Çünkü bu koylarda elektrik yok, su yok. Bütün yiyecek içecekler karayoluyla değil deniz yoluyla buraya getiriliyor. Üstüne üstlük burada çalışan insanlar da bu şartlarda burada barınıyor, kalıyor. Bütün Sezon boyunca bu şartlardalar ve sadece sezonda kaç ay iş yapıyorlar. Bunları düşününce yani öyle teknecinin parasını alayım, teknesi var ödesin mantığı değil bu. Onu yapan yerler de var tabii ki. Ama bu fiyatlar öyle fiyatlar değil. Bana bu tekne tatiliyle ilgili buralarda geziye çıkacak insanlar bazı sorular soruyor. Bunlardan bir tanesi çöplerle alakalı. Teknedeki çöplerinizi nereye atıyorsunuz gibi. Hisarönü'nde bundan bahsetmiştim. Orada herhangi bir belediyenin verdiği hizmet yok. Varsa da ben bilmiyorum ama orada bir problem olduğu kesin. Ama Göcek'te bu iş çok daha kolay. Neredeyse her koyda çöp konteynerleri var ve her gün belediyenin tekneleri gelip o konteynerlerden çöpleri topluyor. Restoranı olan iskelelerde de var. Mesela şu anda Göbün'deyiz. Ben çöplerimi alacağım, buradaki konteynere atacağım. Hiçbir yere botla da taşımama gerek yok. Göcek'te bu hizmet çok iyi. Bundan da yararlanın, çöplerinizi denize de atmayın. Sadece 2 günde çıkardığımız çöp bu.
Utandırma bizi Beyza.
Ama normal yani, ister istemez çıkıyor. Burası da böyle sancaktaki dümenin koltuğun altı. Burayı da böyle depo olarak kullanıyoruz. Genelde sularımızı buraya koyuyoruz. Çöpleri de üstüne koyuyoruz.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down.
Ben baksana. Çekiyorum.
Bıraktılar, kürekle gelecekler. İşbirliğiyle koltuk halatlarımızı aldık. Demirimizi alıp ayrılacağız buradan. Teknede işbirliği önemli. Siz nasıl bir işbirliği yaptınız?
Biz çok güzel kahve içiyoruz.
Destekleyici.
<laughs> Destekleyici arkadan. O oldu, bu olmadı.
Yaparsın.
Şey
Hoppa.
Bravo Ela. Evet, arka yaptınız. Süper.
Das war ein Meer.
Denizden mi buldun onu?
Evet, denizden toparladık.
Yüzdü.
Yüzüyordu değil mi?
Ve bir tane kola da vardı aşağıda
Ha, abi.
Onu alamazdık tabii ki, doğru.
ama.
Hadi bakalım. Şimdi yavaş yavaş.
Günaydın. Kıçtan karamızı çözdük. Şimdi Binlik'teydik. Binlik'in hemen yanında Martı Koyu var. Orada taşlardan yapılmış bir martı resmi var. Arkasında da bir tane tesis var. Çok salaş bir yer ama hiç orada yemek yemedim. Duyduğum kadarıyla çok güzel yemekler yapıyormuş. Fırında tabii ki. Şimdi orada bir yüzme molası verdikten sonra istikamet Tersane Adası olacak. Şu anda hiç rüzgar yok. Saat sabah 10'da ayrıldık buradan. Fakat öğleden sonra rüzgar çıkacak. Biz de rüzgar çıkmadan tersaneye bağlanmış olacağız. Keyifler yerinde. Arkamız Binlik. Buradan devam ediyoruz. Tam pruvamızda Martı Koyu var. Özgür abi tekneyle değil supla gelmeyi tercih etti. Yolda. Yol uzun. Evet, geldik Martı Koyu'na. Önce bir demir attım. Ondan sonra atlayıp kıçtan karayı bağladım. Şurada kurumuş otlar var. Onların köklerine bağlayabiliyorsunuz. Şu an demir çok iyi tutmadı. Ama rüzgar da yok. Öyle olduğu için fazla zorlamayacağım. Zaten burada bir kahvaltı yapıp hemen ayrılacağız. O yüzden çok zorlamıyorum. Dümenin başındayım. Eğer problem olursa hemen ayrılacağım buradan. Size göstermek istediğim taşlardan yapılmış martı tam karşımda duruyor. Burada. Bu koya ismini veren martı resmi. Demir attığım yer 27 metrelerdeydi. Biraz daha ileri atsaydım tutacaktı ama orası da 40 metrelerdeydi. Atmak istemedim. Daha önce başıma gelenleri biliyorsunuz. Ama deniz çok güzel burada. Şu an derinlik 4 salmadan sonra 4 metre. İdeal. Şimdi kahvaltı keyfi. Kahvaltıdan önce buranın vazgeçilmezi Amigo Gürol.
Başka bir istek arzu var mı efendim?
Bazlama istiyor, bazlama.
Bazlama dediğimiz ne ya güzel abicim?
Bazlama ne yapıyorsun sen?
Gözleme gözleme.
Bir tane verdim. Bir tane peynirli, bir tane sade verdim oradan.
Gözleme verdin ya. Tamam, katmer de var zaten.
İki tane verdim. Katmardan verdim, bir de peynirli verdim efendim. Katmer, peynirli.
Sen hangisini istiyorsun?
İstiyorsan patates de verebilirim şöyle.
Patates.
Gürol merhaba.
Efendim canım efendim. Kalbe söz geçmez efendim. Saygılar, sevgiler.
İşte Amigo böyle bir arkadaş.
Ay güzel efendim.
<laughs>
Ne demek? Her daim hizmetinizdeyiz efendim. Cem efsane.
Domatesleri çok güzel, ekmekleri çok güzel.
Brownie göster, brownie.
Her şey sizler için.
Brownie o kadar sevmiyorum. En güzel domates, ekmek, simit güzel.
Tabii, tabii. Gevreğimiz var. Gevrek efendim.
Brownie göster, brownie.
Gevrek efendim.
Gevredik efendim.
Gevrek gevrek.
Biz Tersane Adası'na geldik. Dün burada rezervasyon yaptırmıştık iskeleye bağlanacağız diye. Bu akşam da yine burada tandır yaptıracağız, onu yiyeceğiz. Bugün Martı Koyun'da yüzme molası verdikten sonra saat 12-1 gibi klasik öğlen rüzgarı çıktı. Ama orada biraz yandan aldığımız için rahatsız olduk. Oradan ayrıldık ve buraya geldik. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki bölümlerde neler görmek istersiniz? Bunları yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Ben de hem sizin görmek isteyeceğiniz şeyler çekmeye çalışırım. YouTube'a başlayalı çok olmadı. Şubat ayında falan başlamıştım. İlk başlarda misafirlerimiz yokken kendi hayatımızı çekiyordum. Kendi gezilerimizi çekiyordum. Daha sonra misafir almaya başlayınca işte bir yandan kaptanlık, bir yandan onları da rahatsız etmeden çekim yapmak, koyları tanıtmak biraz karışık olmaya başladı. O yüzden tam olarak bilemiyorum ne çekmem gerektiğini. Ben yine Göcek'teki koyları tek tek tanıtmaya devam edeceğim. Siz yine de görmek istediklerinizi yorumlara yazmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bak orada kabin yok yani duş yok. Sadece böyle şey duş.
Dışarıda duş var işte. Dışarıda duş alacaksın.
Tuvalette ıslak olacak şey sauber.
Ondan sonra saat tam 12 oldu. Hem ihtiyaçlarımızı gideriyoruz hem de
Senin de borcamın oldu ya sen
buralara gelecek olan insanların sorduğu bazı sorular oluyor bana. Bunlardan bir tanesi koylardaki çöpleri ne yapıyorsunuz? Yani teknedeki çöpleri nerelere atıyorsunuz oluyor. Hisarönü'nde herhangi bir
Merhabalar, iyi tatiller. Rahatsız ediyorum. Çok kısa bir şey soracağım. Tüp şişirmek için pompa istiyorum ama kilitlilerden. Ayak pompaları oluyor ya. Var mı acaba elinizde?
bu tekneyle tatile çıkmadan önce bana gelen bazı sorular oluyor. Yani kendi teknesiyle seyahat edenler de soruyor bu soruları. Hisarönü'nde çöpler...